Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün yepyeni bir seriyle konuşamadım yine. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Five Nights at Freddy's adlı oyun oynuyoruz. Korku oyunu. Şu an gündemde olan bir oyun. Başlayalım. Ben de pek bilmiyorum oyunu. İkinci kez oynuyorum. Birincide <laughs> direkt öldüm. Korktum mu korktum, birden böyle pat diye çıktı. Karakterleri ilginç. Ayıcık falan filan filan bir şeyler var. Bakalım bu sefer korkacak mıyım? Böyle şuralardan ışığı yapıp kapatıyorsunuz. Odayı ışıkları açıyorsunuz. Buradan işte odalar var. Biz şuradayız şu an. Buradayız şu an, pardon. Karakterimiz şu.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
İlerleyebildiğimiz kadar ilerlemeye çalışıyoruz. Yani gece olarak.
I actually worked in that office before you.
Zaman geçiyor böyle. Şuradan güç var.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
İşte ışığı kapatıp açıyoruz. Kapatıp açtıkça gücümüz şey oluyor.
You'll do fine.
Azalıyor.
So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know.
Çok sakat bir ortamdayız ya.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Işıkları kapatıp açmadığınız sürece geliyor böyle sürekli işte o yaratıklar.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Buralarda odalar işte. Buradan nerede olduğunu falan bak görüyorsun.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Acaba gücümüz bitse ne oluyor ya?
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Merak ettim şu an.
Okay.
Çok berbat oynuyorum ya.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night.
Burada niye yok? Ben onu anlamadım.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Ne yazıyor? Kamera da şey yokmuş.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
İşte kamera yokmuş.
Yeah.
Sadece
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
kaydediyor muymuş? Neymiş öyle bir şey. Çok saçma.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Buradan bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Yapamıyoruz. Fazla mı güç harcıyorum acaba ya?
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
44.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Abi bir sesler geldi ama.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Çocuk şarkısı gibi sesler geliyor. Anam.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Korkmaya başladım.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Feci tırstım şu an ya.
But hey, first day should be a breeze.
Anam o neydi?
I'll chat with you tomorrow.
Dur. Dur.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Allah'ım dur.
Gotta conserve power. All right, good night.
Bu tuşlar bir işe yarıyor mu? Tuşlarla bir şey yapabiliyor muyuz? Bir şey olmuyor, okey. Oğlum çok tırstım lan. Aa şurada. Allah'ım. Dur. Dur. Kalpten gideceğim şimdi. Elektriğimiz bitiyor lan. Şu var mıydı yoksa? Anam. Dur. Ah. Bakamayacağım lan. Allah beni kahretmesin. Daha birinci gece lan. Dur. Anam. Ananı satayım. Dur. Dur, bir şeyler oluyor. Dur. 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 O ne? Anam geldi lan. Kenarda duruyor. Allah'ım bakamayacağım. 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 Korkuyorum. Bak birden fırlayacak, benim ebemi sikecek. Allah, ekran karardı. Anam. Ananı orospu çocuğu ya. Oy. Ölüyordum lan. Ben bu oyunu yapanın ya. Elektrikler gelince ne olduğunu anladık. Bir kere daha oynasak mı? Ne diyor? Night 1.
Bitirelim arkadaşlar. Bir bölümlük bir bölümlük olsun. Çünkü <laughs> kalp yetme, kalpten gideceğim. Bir kere daha oynarsam. Ayaklarım titredi ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Serinin devamını istiyorsanız veya başka korku oyunları veya başka tür oyunlar oynamamı istiyorsanız lütfen yorum yaparak belirtiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.